Ya tamam bakmayın öyle. Yarın götüreceğim dedim ya.
Vay be. Bunca zaman bizi ayakta uyutmuşsun. Meğer arkamızdan ne işler çevirmişsin Meral.
Size söyleseydim izin vermezdiniz.
Bizden habersiz adım bile atmayacaksın, tamam mı Meral?
Tamam.
Ay kızlar, çok merak ediyorum, Feride Hanım'dan haber var mı?
Ne haberi Edoş? Ne olmuş ki Feride Hanım'a?
Bu akşam Toprak Bey'le sözlenecekti ya.
Aa, hiç haberimiz olmadı.
Ay canım ya, şimdi kim bilir ne kadar heyecanlıdır.
Ah be, keşke biz de orada olsaydık, izlerdik.
Şükürler olsun artık kavuşturana diyelim mi? Yani hani sonunda nihayet tanışabildik de onun için dedim.
Ah, evet efendim, kusura bakmayın, son zamanlarda programımız bir hayli yoğundu. Ancak fırsat bulabildik.
Siz her şeyi böyle planlı, programlı yapıyorsunuz değil mi? Çok güzel, çok güzel.
Evet efendim, aynen öyleyizdir. Toprak da öyledir. Son derece düzenli, planlı, programlı bir hayatı vardır. Tabii aldığı batılı eğitimin sonucu bu.
Nasıl batılı yani?
Toprak çok iyi bir Fransız okulunda okudu efendim. Avrupa'yı bir eğitim aldı.
Yani hanım evladı gibi mi?
Ne münasebet efendim. Avrupa'yı demek hanım evladı mı demek.
Vallahi ben onu bunu bilmem hanımefendi. Ben kızımı Anadolu usulüne göre yetiştirdim. Gerektiğinde odun da kırar, ata da biner.
<coughs> Ne diyorduk? Toprak son derece kibar ve asil bir çocuktur. Değil mi Necdet? Sen de bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim hayatım? Sen çok güzel anlatıyorsun. Efendim, aslında biz Toprak'ı kendi çikolata fabrikamızın başına geçirecektik. Ama o öğretmen olmayı tercih etti.
Ve bu kararımdan çok da memnunum babacığım. Öğretmenliği seviyorum. Bu arada kusura bakmayın, kız kardeşim de burada olacaktı ama...
Vallahi kızım diye söylemiyorum. Kızım çok beceriklidir. Elinden her iş gelir.
Ben müsaadenizle kahveleri yapayım.
Çok fedakardır. Çok merhametlidir. Yurttaki çocuklarla böyle uğraşır, kendini parçalar yani.
Ya izliyorsun izliyorsun, bize hiçbir şey anlatmıyorsun. İn aşağı, ben çıkacağım.
Ya tamam dur bir dakika. Feride Hanım şimdi kalktı. Kahve yapmaya gidiyor.
İsteme faslına geçtiler mi?
Ya konuşmaları duyamıyorum ki.
Zaten o kahveden sonra olur.
Aa. Kızlar, Feride Hanım acaba tuzlu kahve yapacak mı? Ya ben çok heyecanlandım. Ay keşke duyabilsek.
Meral, bak dikkat et, görecekler.
Ya tamam.
Buyurun.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun. Buyurun.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun. Babacığım.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Feride bunda niye kurdele var?
Damat kahvesi. İnternetten öğrendim. Böyle verilirmiş.
İçine bir şey koymadın değil mi?
İç iç.
Yapmış tuzlu kahveyi. Fincanı da kurdele bağlamış.
İçiyor mu Toprak Hoca?
Yok. Şimdi isteme faslı başlayacak. Ay ben de tam göremiyorum ki.
Ya kabak gibi çıkarma kafanı oradan, düzgün bak. Ya in şuradan in.
Ya.
İn şuradan in Meral in.
Ya dur. Ya çekme.
İn ya ben çıkacağım in.
Songül çekme.
İn şuradan in Meral.
Meral?
Of.
Meral iyi misin?
Ya. Ah.
Of. Of. Ya iyi misin?
Meral iyi misin?
Meral ya. Ya.
Kızlar? Kızlar ne oluyor? Ne oldu Meral, iyi misin?
Bir şeyim yok Feride Hanım, iyiyim.
Kızlar sizin burada ne işiniz var? Niye yurtta değilsiniz? Bir şey mi oldu? Çabuk söyleyin. Endişeleniyorum şu an.
Songül fikir senden çıktı. Açıkla şimdi.
Biz sizi merak ettik de. Ya ben bunu nasıl söyleyeyim anasını satayım ya? Ay tamam. Feride Hanım, bu mutlu gününüzü biz de bir şekilde görmek istedik. Ya umarım çok mutlu olursunuz be. Biz sizi çok seviyoruz.
Ay canlarım benim, ben de sizi çok seviyorum.
Benim kızımın kırgın çiçekleri sizler misiniz? E hadi ne duruyorsunuz, gelin içeri.
Yok biz kalabalık etmeyelim.
Olur mu öyle şey? Esas ben unuttum. Telaştan işte. Hadi gelin çabuk hadi.
Geçin, geçin, geçin.
Pardon kız Meral. Pardon kız Meral. Hoş geldiniz. Gelin kızlar.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.